Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine kafa topu oynuyoruz. Şimdi şu karakterden devam ediyoruz. Şu ligde bir birinci olamadık ama ben bu amatör ligde birinci olacağım. Olacağıma inanıyorum daha doğrusu. Ha, seni ben iyice çöp gibiyim.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. O kadar kolay değil dedi. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Skor bir sıfır.
Arkadaşlar,
Buzladı. Oradan golü var. Alttan gol amaçlıyor. Zıp zıp zıplıyor. Rakip gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bunu da kurtardı.
arkadaşlar ben ben burada birinci olacağıma inanıyorum.
Sürekli doksanı görüyor. Top direğe çarptı. Büyük kafa kullandı.
Birinci olacağım.
Büyük kafa gol getirdi.
Amatör ligin birincisi olacağım.
Gol getirdi. Gol. Kafasıyla vurdu. Direğe çarptı. Şansını kafayla denedi. Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yukarıdan gol peşinde. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Güzel.
Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Her şey henüz kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Vallahi adam kanguru gibi zıplıyor ya.
Ayağının içiyle vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafayla şut çıkardı.
Arkadaşlar bu videomu da üç like gelirse
Topu sektirerek kafa vuruşuyla gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor.
bir dahakine çok eski olan Clash of Clans oynayacağım.
Allah'ım gol!
Clash Royale, Clash of Clans, yani Supercell'in oyunlarından birisini oynayacağım.
Yukarıdan gol peşinde. Harika kurtardı. Top, top direkten döndü. Son on saniye. Her an her şey olabilir.
Neden?
Artık son düdük bekleniyor. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Arkadaşlar yendik.
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Hadi. Vallahi oldu. Selam ben hiç atamıyorum.
Arkadaşlar ben şuraya reklamdaki sandığı açıp geliyorum. Arkadaşlar iki kat şey geldi. İki tane ilk kat puan tunda. Görevleri ha bitirmiştik sabah yiyeceğim. Heh. Ben de hepsini bir şey yapacaktım. İnternet. Bunu bana yapma diye. Arkadaşlar şu an hemen geliyorum. Arkadaşlar ben açtım ama kaydı başlatmayı unutmuştum. O yüzden bir tane daha açacağım. Şuradan. Bir kere şuradaki montajda gösterdiğim yerdeki efsanevi çıksın ya. Bakalım neler var. Saçma şeyler var. Ha, iki kat kolej yerine ben alırım. Hatta ben bir şu tarafta neydi bitiyor? Ne zaman en son bu. Biraz da kariyerde maç yapayım. Eşleşme yapıyoruz. İşte bu. Hadi. Hatta sesim biraz ve iki şey yapayım. Gitti gücümde. Ama ya. Ne kaçmasın. Arkadaşlar sponsorumuz, sponsorumuz olan Kafa Topu ikiye de teşekkür ederim. Kod yerine Game of Uğur sarı yazarsınız. Size şey on, on elmas verecek. Ve bin tane de altın verecek.
Ve kurbanla kullanmayı unutmayın. Hadi beş beş yaptım. altı beş. Yenilmem lazım. Heh. altı altı yaptım. <laughs> Yaptım ben. Şampiyon. sekiz sekiz. Beraber olduk. O şansa da yani birinci olamadım mı? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.